Baba! Baba! Onları siz öldürdünüz. Kendine reddedeceğim bir telefon saklı var diyor. o telefon saklı değilmiş. Hala gençlik parkına bir tabut gömdüm. Fazla vaktiniz yok. Niye burada hala bu? Kolay ha? yeriz ya. Şimdi bir, bir, bir. konuşur alttan alıp, tamam? Bu reddeden enfesemek var ya, Bembuk'la bir derdi var diye. Neden annesini gömüyor? Konuş lan! Köpek gömüyor, insan gömüyor. Herifin derdi ben ne abi anlasana. Bu işin arkasında örgütlü güçler var. Emniyet içinde kurulmuş olan gizli bir örgütten bahsediyordum. Ya bu adamlarla uğraşılmaz. Birileri bu polislerin arşivdeki dosyalarını ortadan kaldırmış. Kafadayım mısın polis misin? Nesin sen? Ulan sen kendini ne zannediyorsun be? Seni kim üzdü bu kadar? Yani derdin ne? Niye böylesin? Bakanlık olayı çözebileceğinizi hiç hesaba katmamıştım. Bizi meslekten ihraç ettiler. Adam katil. Eli kolu sallaya sallaya dolaşıyor. Birlerini görüyor. Siz de gerçekleri görmüyorsunuz. Siz de katilsiniz. Bu iş ortaya çıkarsa eskiden yapılan bütün pislikler de ortaya çıkacak. Ortada olay falan yok. Varsa da kapandı. Çok kapandı. Red kit, birini daha gömecek. Bize iki kişi demişti. Ne oldu? Korktun mu sandın? <laughs> Bak başkomiserim. Bazen çok sevdiğimiz insanları da harcamak zorunda kaldığımız olur Harcayın lan. Harcamazsanız ayıp edersiniz.